BARIŞ BRA! Merhaba oyun severler. Niye böyle bir giriş yaptım ya ben? Olmadı. Neyse. Bugün sizlerle birlikte daha önce de denediğimiz, daha doğrusu hiç denemedim. Belki deneyen arkadaşların oldu ama yine de benim kadar tat vermedi. Tornado ve Kıvılcım ikilisini hunharca deneyeceğiz. Arkadaşlar dün bu arada yine dev sandık çıktı. Artık küfür edebilirsiniz. Ben de ediyorum. Çünkü devamlı bir tane büyük sandık geliyor. Ben de anlamadım. Supercell bana 14.000 gem aldıracak sonunda. Onu da herhalde önümüzdeki hafta alırım ya. Hemen hızlı bir şekilde bugün sizlerle birlikte Tornado Show yapacağız. Rakip aranıyor dedik. İkinci mücadelede şov yapmayı düşünüyorum Tornado ve Kıvılcım'la. Ama hayırlısı olsun. Yavru ejderha. Ya bu var ya, mezar taşı benim antim ha. Ciddi söylüyorum. Cehennem kulesi bile değil şu anda. Mezar taşı benim antim. Ama Tornado'yu nasıl kullanacağım rakipler bilmediği için bayağı korkutacağımı düşünüyorum. Gerçi korkmazlar da bilirler. Korkmazlar da olmadı. Korkmaya da bilirler. Korkmazlar da ne ya? Bak şimdi bak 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 gel bebeğim. Bu arada kıvılcımı erittik orada, farkında mısınız? Göz göre göre kıvılcımı verdik. Ben de buradan saldırırım. Hiç. Zaten 6 iksir 6 iksir kısas olduk orada. Kısas ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kısasa kısas der eskiler. Bilmiyorum yeni arkadaşlar biliyor mu? Bir bilgisi var mı? Kısasa kısas. Google'a yazın kesin İnci Sözlük bunun hakkında da bir şey demiştir zaten. Kesin demiştir. İşsiz onlar ya. İşsiz olmaya da bilirler ama yine de bazen boş işlerle uğraştıklarını düşünüyorum. Evet. İlk taşı aldık. Mutlu musunuz? Ben değilim ya. Çünkü kasırgayı boşa atmak istiyorum. Neden yaptım bunu biliyor musunuz? Ya bir taktik yapıyorsunuz. Adam sağdan geliyor, soldan geliyor, sinir ediyor size. Mutsuz oluyorsunuz. Mutsuz olunca da ben böyle şeyler yapıyorum. Zaten mutsuz bir çağda yaşıyoruz. Herkes mutsuz. Neden bana böyle şeyler yapıyorsun? Bırak işte bir şey deneyeceğim. Hayvan herif. Evet. Bu zaten Japonlardan ne kadar nefret ettiğimi daha söylemeyeceğim size. Biliyorsunuz. Yani ne kadar nefret ettiğimi söylemeyeceğim. Ciddi anlamda söylüyorum, söylemeyeceğim. Bu arada çok takmayın arkadaşlar. Ay şunu yanlış attım. Ay bunu keşke böyle atsaydım gibi şeylere hiçbir zaman girişmeyin. Hayat bu, ne olacağı hiç belli olmaz. Yani bakarsın onu yanlış atmamız bile bize maçı kazandırabilir. Adam bizi küçümseyebilir. Her şey olabilir. Olabilir. Peki olsun istiyor muyuz? Hayır. Her şey olsun istemiyoruz.
Yeter ya. Sıkıldım iskeletinden ha. Vallahi sıkıldım ha. Beni var ya kendini üçlettireceksin bana ha. Vallahi diyorum bak üçleyeceğim ha. Sinir oldum sana. Noob! Sal maçı. Sal bebeğim dediğim anda vur bana. Nereye çekeyim devini? Ebetinin nikahına kadar çekeceğim devini şimdi. Gel. Ya bana şey oynuyor. Ya böyle maçı alacakmış gibi hareketlere giriyor. Beni sinir ediyor o yüzden. Yani beni niye sinir ediyor? Ben sana öyle bir girişimde bulunmadım. Neden bugün bu kadar iticiyim diye mi soruyorsunuz? Ben de bilmiyorum. Hayatta herkesin bir günü bir gününe tutmayabilir. Tutabilir ya da. Niye tutmasın ki? İnsanlık. Maçı aldık. Easy. Zor bir rakip istiyorum. Easy. Zor bir rakip istiyorum. Zaten Supercell de bana çalışıyor. Kafam çok rahat. Taş sandığını açalım mı? Tamam biliyoruz bunu. Taş sandığını açalım. 627 aldı. 2 tane. O mızraklı goblin kuşbaşı 6 buz golemi ve 63 ıskalat. Hızlı bir şekilde bir daha savaşa bastım. Sırtımı çıtlattım beyler, yanlış anlamayın. İksir toplayıcıyı geriye dikeceğim. Madenci atarsa buraya çekeceğim. Ben de böyle bir psikopatım işte. Atmadı bir şey. Bu da bir tercih. Yargılamıyorum. Heh, binici gelmese şaşardım zaten. Bak bak. Biniciyi ben aşağı kadar çekecektim. Nereye gitti ya? Mutsuzum. Çok mutsuzum. <clears throat> Şimdi deveyi en arkadan atıp bak şimdi taktiğe bak. <laughs> Nope game. Kıvılcımı dikeyim mi ya? Dikeceğim. Bu dikeyim mi şeyleri falan bende hep Clash of Clans'tan kaldı herhalde ya. Başka bir şeyden olduğunu sanmıyorum çünkü ben. Başka bir insan niye böyle bir cümle kursun? Ah! Kıvılcımla böyle bomba yapacaktım, buraya olmadı. Bombacı. Neyse bayağı vurduk ya. Bu da iyi. Şu minyonlar geliyor 3 tane. Bir şey atsanız değmiyor. Atmasanız vuruyorlar. İzlediniz mi ilk attığım videoyu bugünkü? İzleyin. Güzel, eğlenceli oldu. Lütfen.
Ya şu okçulardan nefret ediyorum ya. Cidden söylüyorum, nefret ediyorum. Hadi. Dev. Arkasına önüne Walker. Önüne Walker buraya. Walker buraya. Walker buraya. Dev. Dev. Ya bunu beklemiyordun değil mi? Noob. Ya. Seni noob seni. Seni noob seni. Ya böyle beklemediğin hamleler var bende. Hamleler. Selam. Dur şimdi. Kaşındı mı kaşınmadı mı? Siz söyleyin. Kaşındı mı kaşınmadı mı? Evet ya da hayır de. Evet de. Bak şimdi bak. Gel. Kıvılcımla aa vur Kıvılcım. Kıvılcım vur, söverim sana. Kıvılcım. Sinir ediyorsun beni ya. Geri zekalı Kıvılcım. Vurmadı, gördünüz değil mi geri zekalıyı? Aptal. Idiot. Hemen bir maç daha yapıyoruz. Ne güzel düşüp çıkıyorum. Ne güzel düşüp çıkıyorum. Bir kupam eksik olduğu için düşüp çıkıyorum. İksir toplayıcıyı nasıl vurmadı ya? Kafasız. İksir toplayıcıyı buraya dikiyoruz. Kötü hamle. Bak bir de ne attı bak. Dünyalara attım demez de. Dünyalara attım demez de. <clears throat> Kasırga yine boşa atasım var. Çok pis boşa atasım var. Atmayacağım ama. Silahşörü dikeceğim. Silahşörü öyle bir dikeceğim ki. Anlatılmaz yaşanır. Dur dur. Dur. Yine mezar taşı. Mezarımı derinde kazın. Söz olur, vay vay söz olur, vay vay söz olur. Keloğlan'ı çok izledim çocukken, vay vay çocukken, vay vay çocukken. Siz de izleyin sıkılmazsınız en azından, vay vay en azından. Ben size bir Clash of Clans yani Supercell şarkısı yapayım mı? İki tane seçenek sunuyorum. Pop mu olsun, Türk sanat müziği mi? Aha. Hepiniz çok rap mi olsun, rock mı bekliyordunuz değil mi? Cık. Pop mu olsun, Türk sanat müziği mi? Benim tarzım bu. Kimseye tarzımı beğendirmek zorunda değilim.
Bu arada iksir toplayıcısını bir daha geriye dikmeyeceğim. Bu da bana ders oldu. Adam 9 iksir harcadı. Biz 5, bir de 9 iksir harcadık. Adam bu alev topu atmış oldu. Değil mi? Gereksiz bir hamle olmuş oluyor. Gerek yok o zaman da. Cidden ne gerek var? Wow! Wow, bunu hiç beklemiyordu. Wow, bunu hiç kimse beklemiyordu. Wow! Vur bir tane be. Vur dediğim anda vurmuyor ki bana. Buraya atacağım artık ya. Yeter, o ne ya? Devamlı şey veriyoruz, saçma salak. Bak bak hareketlere bak. Idiot. Gereksiz hareketler. Çok güzel hareketler bunlar. Löbö löbö lap lap lap. Löbö löbö lap lap. Alev topunu atsaydı bari, bir tane taça alsaydı. Yazık oldu. Bu maçı kazandık. Bakın şimdi yine ikinci mücadeleciye çıkıyorum. O sandığı devamlı görün istiyorum. <laughs> Hiçbir şey vermiyor. Hızlı bir şekilde bir maç daha yapacağım. Ne kadar profesyonel olduğumu görün diye. Devi sol alttan mı koysak? Koysak diyorum ama yanlış anlayan arkadaşlarım için koymalı cümlesini tekrarlayacağım. Hemen, hemen ama. Hiç durmaksızın. Surprise, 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 surprise. Bak şimdi mezarlık gelir yine. Gelmedi. Aa, Barış şey oldu. Evet. Okçuları da aldık. Onu da alacağız. Onu da alamadık. Güzel oldu. İksir toplayıcısı dikelim. Hem iksir olarak öne geçelim. Çarpma mı attı o? Çok seviyorum böyle yaptığı zaman rakip. Çarpma atarsa ben de cehennemin dibine kadar çekeceğim askerleri. Hiçbir şey atmayacağım başka. Çünkü bu adam ciddiyim üçlenmeyi hak ediyor. Normalde bir şey atardım. Dengelerdim ama bu adam üçlenmeyi hak ediyor. <clears throat> Devin arkasına kıvılcım yakışır diyenler. Kimler onlar? Ben de onlardanım. Hortum diyelim mi? Şey demeyelim. Tornado demeyelim. Hortum. Bak şimdi hayatının şokunu yaşatayım mı? Bir kart daha bekliyordum be.
Siz şuraya, şuraya, şuraya. Ne oldu? Beklemiyordum bu tornadoyu. Ha? Çakal seni. Seni çakma Gandalf. Adamdaki şoku gördünüz mü? Ne oluyor? Askerlerim nereye gidiyor? Ne oluyor? Ya öyle pat pat atak yaparsan karşındaki adam tanımadan seni böyle yaparlar işte. Easy seni. Seni easy seni. Easy headshot seni. Bravo. Hadi şimdi beni tut. Kızı bana senden selam söyle, selam söyle. Artık sevmiyorum seni böyle, seni böyle. Bakın, bakın. Çarpmayı geç atma keyfi. <laughs> Güzel maçlar oldu ya. Deli gibi oynadım. Bugün itici olduğumun farkındayım. Neden böyle olduğumu sorarsanız. Böyle bazen ralik dönemlere giriyor insanlar. Ralik dönemin ne olduğunu bilmiyorum. Siz de bilmiyorsunuz. Olsun yine de söylemek istedim. Eğlenceli bir video olmadı. İtici bir video oldu. Bu videodan sonra abonelikten çıkmak isteyenleri anlarım. Dislike atmak isteyenleri de anlarım. Ama siz de beni anlayın. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.
Motherfucker, yeah, yo, motherfucker, yeah, you're a freaking motherfucker, yeah, yo, motherfucker, yeah.